Mavi ay dağılıyor. Ve bu izlediğiniz de bir veda videosu. Hikayemiz burada sona eriyor.
Eskiye dalıyor gözüm, dalmasın da ne yapsın? Bugün günlerden o gün, sanki döndün hayattasın. Eskiye dalıyor gözüm, dalmasın da ne yapsın? Bugün günlerden o gün, sanki döndün hayattasın. Bak güneş batıyor işte, bir gün daha yakınız. Bu yağmur sensin işte, oradasın gökyüzünde. Bak güneş batıyor işte, bir gün daha yakınız. Bu yağmur sensin işte, oradasın gökyüzünde.
Bizi bu durumda yalnız bıraktığınız için sizi bir daha hiç affetmeyeceğim.